Scientia Imperi Decus Eitutamen.
O ne ya? Bizim dilimizde söyle.
Dört bir yanım gerzek dolu. Ailemle kesinlikle ayrı dünyalara aitiz.
Neden bizi takmıyor?
İkisi de çok hızlı büyüyor.
Çok ateşli değil mi kızlar?
Ama ben çaresini biliyorum. Birlikte aile tatiline çıkacağız. Hadi yola!
Geziyorlar.
Biz hep bu ülkeyi gezmek istemişizdir.
Niagara Şelalesi'ne.
Yerlilerle tanışıyorlar.
Selam, senin yeteneğin ne?
Ha, o benim dehşet meleğim.
Olağanüstü macera sırasında
Wednesday'in doğduğu günü hatırlıyorum. Günlerden perşembeydi. Bir deniz anası kadar sessizdi. Ve diğer bebekleri aldığım yerlere bıraktım. Galiba.
Aile sırlarını paylaşıyorlar.
O aileyi durdurmamız lazım. Gerçekler ortaya çıkmalı.
O adam da kim?
Hiç kimse hayatım.
Bu yolculuk Addams'ları hiç olmadıkları kadar birbirine yaklaştıracak.
Veya sağ kurtulan olmayacak.
Sadece biz ve sessizliğin o muhteşem sesi.
Şimdi patlıyor!
Addams Ailesi 2.
Aa, işte geliyor.
The depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky at the
Yiğit! Seni görmek ne güzel benim salkım sakal kuzenim.
Hala bunun dediği tek bir lafı bile anlamıyorum.
Yakında sinemalarda.